Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber internet üzerinden sipariş vermiş olduğum Realme 5 Pro kutu açılımını sizlerle beraber yapacağız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. İnternet üzerinden yaptığınız alışverişlerde çoğu kişi veya benim çevremde bulunan çoğu kişi güven konusunda problemler yaşadığını, endişe duyduğunu veya güvenilmez olduğunu söylüyor. Ben bunun daha çok özellikle televizyon üzerinden satılan bazı popüler cep telefonlarının benzerlerinin veya sahte ya da çakma ya da replika ürünlerin orijinal adı altında satılarak kullanıcılarda bir güvensizlik yarattığını düşünüyorum. O yüzden hani insanlar bu tür internet alışverişlerinden uzak durmaya çalışıyor veya çekiniyor veya görmeden almam diyebiliyor. Fakat gerekli araştırmayı yaptığınız zaman satın aldığınız yerin popüler bir mağaza olup işte örneğin ben Hepsiburada'dan sipariş vermiştim. Bunun gibi işte tek tek isim vermek istemiyorum ama günümüzde popüler olan, herkesin alışveriş yaptığı ve büyük firmalar üzerinden alışveriş yapmanız ve bu konuyla ilgili kısa bir araştırma yaptığınız takdirde ne kadar güvenilir olduğunu anlayacağınızı düşünüyorum ki ben de öncesinden böyle düşünüyordum ama son zamanlarda internet üzerinden yaptığım siparişler neticesinde durumun böyle olmadığını gördüm. Aldığım ürünlerde hiçbir problem çıkmadı. Ve yaptığınız alışverişlerde alışveriş sürecini, yani kargo sürecini iyi bir şekilde takip ettiğiniz zaman, ki çoğu zaman yaşanan problemler kargo tarafında yaşanıyor. Ürünler hasarlı geldiğinde kontrol etmeden alıyoruz ya da yanlış adrese gidebiliyor ya da buna benzer sorunlar oluyor. Ama kargo firmalar da son yıllarda bu konuda ciddi anlamda bir gelişme gösterdiği için sorunlar daha az yaşanıyor. Ürün bana direkt bu şekilde geldi. Böyle bu şekilde. Kargocu doğrudan bu şekilde gönderdi. Herhangi bir poşet içerisinde değil, doğrudan kutu içerisinde geldi. Kutu üzerinde adres bilgilerim var. Onun dışında gönderen firma bilgileri var. Gönderi numarası vesaire var. Bunun dışında başka bir şey yok. Bu sanırım Hepsiburada da bu şekilde hazırlanmış ve doğrudan bu şekilde kargoya verilmiş diye düşünüyorum. Yani kargo tarafında herhangi bir ekstra paketleme yapılmamış. Sadece şunlar üzerine yapıştırılıp direkt gönderiye çıkmış. Hadi bakalım sizlerle beraber kutu açılımına başlayalım. Bu arada renk konusunda çok kararsız kaldığımı belirtmek istiyorum. Yani telefonun renginin göründüğünden çok daha farklı olduğunu söyleyenler oldu ve iki renk arasında çok gidip geldim ama en son buna karar verdim. Bu arada gördüğünüz gibi şöyle bir koruma poşetiyle geliyor.
Paketlemenin çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Şurada boşluk var gördüğünüz gibi. Yani bu telefon şu şekilde şuradan, daha doğrusu bu kutu buradan bu şekilde hasar alabilir. Yani diğer yerlerden hasar alması da şuradan olur. Yine de hiç yoktan iyidir. Yani o şekilde bakmak lazım. Şöyle açalım. Evet. Şimdi ben bu rengi tercih ettim. Bunu şöyle açıklayayım. Hani zevkler tartışılmaz meselesi vardır. Tabii ki zevkler tartışılmaz. Ben mavi sevdiğim için bunu aldım. Ama bunun üstüne doğru böyle mor bir şeyi de var. Böyle morumsu bir görüntüsü de var. Yani bunun daha güzel göründüğünü düşündüğüm için aldım. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Aslında çok da takılmamak lazım. Çünkü bu ürün tam bir fiyat performans canavarı. Bu arada yan tarafta hemen özelliklerini bırakıyorum. Kutu üzerinde ne yazıyor ona bakalım. Ürünle ilgili bazı özellikler yazıyor. İşte GSM bandı vesaire vesaire. Şurasında bir kare kod var. Bunun ne olduğuna bakacağız açtıktan sonra. Şurada bir Realme logosu var. Hadi açalım bakalım. Bu arada ön tarafında hızlı şarj VOOC. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum ama öğreniriz. 3.0 hızlı şarj ve 48 megapiksel dörtlü kamera olduğunu belirten yazılar var. Şöyle şuradan başlıyorum. Şimdi şuradan. Evet. Zor açıldı ama. Evet, kutu içeriği bu şekilde bizi karşıladı. Ne yazıyor? Hey, welcome to Realme family. Bunun alt tarafında hemen telefon bizi karşıladı. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir koruma şeyin altında. Şuna bakmak istiyorum öncelikle. Bunun içerisinde ne var onu görmek istiyorum. Aa, kılıf varmış. Görmüş olduğunuz gibi kılıfla beraber geliyor telefon. Güzel bir şey aslında. Hiç yoktan iyidir tabii ki. İyi bir kılıfa benziyor. Bakalım zamanla ne olur. Yani bu tür kılıflarda genelde sararma oluyor. İşte ne bileyim, solma, böyle rengi pisleşiyor. Bazılarında böyle sertleşme oluyor, plastikleşme oluyor. Bakalım artık zamanla bunun ne olduğunu anlayacağız. Kalitesini şu anda tek seferde işte abi çok iyi diyemeyiz. Geçtik. Şurada hızlı başlangıç kılavuzu yazıyor. Böyle. Şöyle göstereyim.
Ve garanti belgemiz. Telefon bu arada Realme Türkiye garantisi kapsamı altında. Evet. Geldik fiyat performans canavarımızın ilk açılışına. Renk evet, aynen şurada olduğu gibi. Böyle üst tarafı mor. Bayağı bir mor. Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama alt tarafı da koyu mavi. Şöyle yanlardan bakarsak daha iyi anlarız aslında bu taraf. Üst tarafı şu şekilde mor, alt tarafı böyle mavi. Yani biraz beklediğim gibi miydi? Çok da beklediğim gibi değildi açıkçası renk olarak tabii ki. Onun dışında performansına, cartına, curtuna bakacağız tabii. Bu arada şöyle görmüş olduğunuz gibi telefonda bir ekran koruyucu mevcut. Ekran koruyucu ile birlikte geliyor. Şu arka tarafta da IMEI bilgilerinin olduğu bir etiket var. Bunu tabii ki sökeceğiz. Şuraya bir yere yapıştırayım. Şöyle dörtlü arka kamera. Ses açma kapama tuşları bu yanda. Sim kart girişi, 3.5 mm jack, Type-C, USB ve tek adet hoparlör. Bu şekilde karşıladı bizi. Kutunun geri kalanına bir adet şarj adaptörü çıktı. 5 volt ve 4 amper şarj değerine sahip bir adaptör. USB'nin iç tarafı sarı renkte gördüğünüz gibi ve bir adet Type-C USB kablomuz çıktı. Bakalım. Bunun uzunluğunu ben merak ediyordum. Uzun bir şeye benziyor. Ama çok da uzun değilmiş ama kalın bir kabloymuş. Muhtemelen hızlı şarj olayından dolayı diye düşünüyorum. Yani malzeme kalitesi olarak gerçekten iyi duruyor. Silikon kılıf için söylediğim gibi yani bu tür şeyleri hani tak diye böyle bakarak anlamamız tabii ki mümkün değil. Bunları işte zaman içerisinde kullandıktan sonra deneyimleyeceğiz. Ve bu tür bilgileri siz öğrenmek istiyorsanız telefonun kullanıcılarından, daha önce kullanmış olan veya belli bir süre kullanmış olan kişilerden çok daha iyi bilgi alabilirsiniz diyorum ve kutu içeriğinde bir de şöyle sim kart zımbırtısı var.
Bu biraz da şey gibi, ataç gibi duruyor. Yani bu biraz basit geldi bana. Şöyle elle ben bunu hemen ayırabiliyorum. Yani malzeme olarak çok da şey değilmiş. Bu aslında biraz beklentiyi karşılamadı. Ama şöyle küçücük dandik bir çubuk içinde telefonu gömmeye değmez tabii ki. Yani bu fiyata bu telefon almışız, daha da konuşuyoruz. Yani çok da şey değil aslında. Ciddi bir şey değil. Hani işlevini görüyor mu? Görüyor. Zaten ayda yılda bir kullanacağız. Bu arada şunu da göstereyim. 2 adet sim girişi ve bir hafıza kartı yuvası mevcut. Telefonun hafızası 128 GB. Şurada da bir şeyler yazıyor ama. Bakın şurada sim 1, sim 2 yuvası, face to screen. Yani ekran tarafına gelecek şeklinde. Güzel. Yani bu tür küçük detaylara yer verilmesi hoşuma gitmedi değil. Gelelim telefonun açılışına. Evet. Şöyle bir bootloader bizi karşılıyor. Şöyle bir boot logo. Ardından boot animation. Evet. Şimdi kurulum aşaması geldi. Kurulum adımlarını tamamladıktan sonra hemen sizlerleyim. Kurulum işlemleri tamamlandı arkadaşlar. Telefon %49, yani yaklaşık yarım şarj ile beraber geliyor. Tabii ki telefonunuzu 8 saat şarjda tutayım veya işte şarjını tam doldurayım, boşalsın bir daha doldurayım gibi şeyler yapmanıza gerek yok. Telefonunuzu alıp direkt kullanabilirsiniz. Şarj seviyesini ise %40 ile %90 arasında tutarak kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Android telefonların çoğunda bulunan lityum iyon piller için en sağlıklı şarj aralığının bu olduğunu düşünüyorum. Genel olarak telefondan memnun kaldım. Ekranı, çerçevesi, arayüzü vesaire. IPS ekran bulunuyor bu arada. Özelliklerini belirtmiştim zaten. Ekran parlaklığı gayet güzel. Fazlasıyla memnun etti beni. Şu renk dışında genel olarak memnun kaldım. Bu da hani daha açık bir mavi olmasını bekliyordum. Bu anlamda biraz memnun etmedi ama kötü de durmuyor. Gayet şık duruyor. Güzel, seksi bir telefon yani neticede. Bu arada 3.5 mm jack olması da iyi bir avantaj. Bazı Xiaomi telefonlarında bu 3.5 mm jack girişi yok. Arkadaşlarım bu konuda sıkıntı yaşıyordu örneğin. PUBG oynarken telefonu hem şarj edip hem kulaklıkla iletişim kurması problem haline geliyordu. Telefondan çok dikkat çeken özelliklerinden birisi tabii ki kamera sensörleri. Kamera konusunda gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Örnek çekimler yaptı farklı sahne modlarında. Onları birazdan göreceksiniz. Bu arada çok belli olmuyor mu bilmiyorum ama şu kamera kenarlarında toz birikiyor. Aslında bunu kılıfsız kullanmamak gerekiyor. Arka kapağın plastik olduğu söyleniyor. Hani şöyle vurunca belli ediyor zaten, sesinden de anlaşılıyor. Şöyle dokununca. Ama öyle çok kötü bir plastik değil. Şu sert plastikler oluyor, şeffaf sert plastikler. Onun gibi sanırım bir malzeme. Arkada parmak izi de kalıyor. Ama çok fazla belli olmuyor. Yine şu kutusunda gelen kılıfla birlikte kullandığınızda gayet orijinal ve güzel duruyor. Bu kılıfın kalitesini, şarj adaptörünün, işte telefonun genel performansını şu anda bilemeyeceğim. Hani doğrudan bunları söylemek mümkün değil. Uzun bir süreçte deneyimlemek lazım.
Find a real, find a real, I'm here to win it.
Evet, ses kalitesi bu şekilde. Hani benim kullandığım kameranın mikrofonu da çok iyi değil. Ayrıca ekrana çift dokunarak uyandırma seçeneği de mevcut. Parmak izi gayet seri ve stabil çalışıyor. Bu arada telefonun kalınlığı da öyle abartılacak kadar kötü değil. Yani normalden biraz daha kalın. Benim daha önce kullanmış olduğum Xiaomi A1'e göre biraz daha kalın bir telefon aslında ama buna da zamanla alışabileceğimi düşünüyorum. Yani kullanım açısından öyle rahatsız edici bir kalınlık söz konusu değil. Cepte taşıma konusunda yine aynı şekilde. O konuda içiniz rahat olabilir. Bunlar dışında arayüzle ilgili dediğim gibi çok detaya girmek istemiyorum. Bunları ayrı bir video altında derinlemesine her ayrıntısıyla incelemek istiyorum.
Bu arada bir YouTube klasiği olan kanalıma abone olun. İşte videoyu beğenin, videoya like atın gibi muhabbetlere de girmek istemiyorum. Sadece izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi bununla beraber kanalımın takipçisi ve abone sayısı artarsa elbette ki ben de mutlu olurum. Yani özetlemek gerekirse siz ne yapacağınızı çok daha iyi biliyorsunuz. Onu yapın, bunu yapın demeye gerek yok. Telefon bu şekilde. Ben aldığımdan memnunum. Bununla beraber telefon fiyat performans ürünü. Realme Türkiye'de yeni sektöre giriş yapan bir firma. Zamanla deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.